Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız lavaş tarifini paylaşacağım. Kabımızın içerisine bir tatlı kaşığı tuz, üç su bardağı suyu ilave edelim. Tuzun erimesi için şöyle bir karıştıralım. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. İçerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edip sıvı yağı hamura yedirene kadar yoğuralım. Sıvı yağını hamurumuza güzelce yedirdik arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Şöyle kabımızı kenara alalım. Hamurumuzu birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim.
Bezelerimizin hepsini yaptık arkadaşlar. Şöyle birazcık un serpelim. Yapışmaması için bezelerimizi üzerine dizelim. Hiç bekletmeden hamurumuzu açalım. İlk yaptığımız bezeden başlayarak şöyle üzerinin kurumaması için üzerine bir poşet geçirip kenara alalım. İlk yaptığımız bezeyi de açmak için birazcık un serpelim ve merdane yardımıyla bezemizi açalım. Diğer bezelerimizi de aynı şekilde açalım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Şöyle ununu silkeleyerek kenara alalım. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Çayınız demlenene kadar lavaşlarınız hazır olacak arkadaşlar. Tavamızı kızdırdık. Lavaşımızı tavamızın üzerine yayalım. Orta ateşte pişirelim.
Biraz kabarcıklar oluşmaya başlayınca lavaşımızı alt üst çevirelim. Lavaşımızı çevire çevire pişirelim arkadaşlar. Diğer tarafını da döndürelim. Kabarmaya başladı lavaşımız. Bakın arkadaşlar, balon gibi oldu lavaşlarımız. Lavaşlarımızı kenara alalım. Evet arkadaşlar, lavaşlarımız hazır. Çayınız demlenene kadar kolayca yapacağınız tariflerden bir tanesi mayasız on dakikada ister kahvaltıda ister yemeklerinizin yanında tüketebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yumuşacık lavaşlarımız. Umarım bu tarifi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.